Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Spiritborn'un leveling build'ini paylaşacağım. Bu build'i ben kendim yaptım. Güzel bir build olduğunu düşünüyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Sizlere build'in tüm mantığını, kombosunu vesairesini hepsini anlatacağım. Zaten bu yetenek ağacında site linkini aşağıya bırakırım. Oradan da rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ve burada ruhlar salonu var. Ve bu ruhlar salonunu yapmanızı da tavsiye ediyorum. Çünkü e, karakteri pasif olarak gerçekten güçlendiriyor. Buradan yapın ve Jaguar ve Kartal'ı da verebilirsiniz. Şimdi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ekstradan da on beş Ekim'de bir kişiye D S C çekilişi yapacağım. Ve bu çekilişe katılabilmeniz için kanala abone olmanız yeterli. on beş Ekim akşamı saat sekizde yayında çekilişi de yapmış olacağız. Hemen sizlere bu build'in, e, kombosunun mantığını anlatayım. Öncelikle ana yeteneğimiz keskin kanat, sonra ulti yeteneğimiz avcı ve bir tane de çetrefil diye pasifimiz var. Bu üçü arasında combo yapacağız. Ondan sonraki süreçler zaten, e, keyfinize göre olacak. Onu söylemiş olalım. Şimdi hemen girelim. Sizlere kombosunu anlatayım. Elinde mızrak yok. Mızrak. Onu söyleyemiyorum.
Beware what the shadows hide.
Haberiniz olsun. Çoğu kişi biliyor zaten. Neyse. Şimdi kombosu şöyle. Buradaki pasifte diyor ki ulti yeteneği kullandığınız zaman tesir, savunma veya odak yeteneği beş saniye boyunca üç defa daha kullanabilirsiniz diyor. Buradaki keskin kanatta tesir yeteneği olduğu için üç defa daha bedelsiz olarak kullanabileceğiz. Ve ulti bastıktan sonra bu yeteneği aktif etmemiz lazım. Kombosu şöyle. Bir kere kanata basıyorsunuz. Ondan sonra ultiye bastıktan sonra sürekli kanatı spamlıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli bastım ve, e, güzel hasarlar çıkartıyorum. Bunun kombosu bu kadar. Aslında bunu yapsanız yeterli. Direkt mobları kesebilirsiniz. Tabi bu işe ekstra şeyler de daha fazla damage çıkarmak amaçlı bunlar da giriyor. Hemen, e, şunu şöyle yapalım. Ha, böyle daha uygun olur. Şimdi sizlere diğer şekliyle de anlatayım. Tam olarak komboyu göstereyim. Şöyle çoklu moblar gelsin. Şimdi bu bela yeteneğimiz düşmanları hem korkutuyor hem de bize, e, mana kazandırıyor arkadaşlar. Dinçlik kazandırıyor. Burada diyor ki altı saniye boyunca yüzde altmışını kadar kazanın diyor. Şimdi ben hemen sizlere manamı bitireyim. Burada belaya bir kere basarsanız farkındaysanız manamız çok hızlı bir şekilde doluyor. Burada hem mana kazanıyoruz, hem zehir hasarı veriyoruz, hem korkutuyoruz ve ekstradan da daha fazla hasar veriyoruz. Buradaki girdap olayımız ise düşmanlar, mobları bir araya toplamak. Burada da tabi stun ve bir araya topladığımız için burada da diyor ki girdap kullanmak bir sonraki yeteneği yüzde yirmi hasarını arttırır diyor. Yani biz bu girdabı bastıktan sonra bir kere keskin kanat bastıktan sonra ulti sonra full keskin kanat spamlayacağımız için, e, güzel demeçler de çıkaracağız. Buradaki tüy yayılımı böyle tekli moblara falan denk gelirsiniz. Onları kesmek için böyle normal giderken vurmak için bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burası bu şekilde. Hemen komboyu sizlere yapayım ve moblarda da sizlere göstereceğim. Öncelikle buradaki rünleri siz istediğinizi yapabilirsiniz. Ben kritikle meteor kullandım. İsterseniz siz de bunu kullanabilirsiniz. Ekstradan paralı askerleri de ben bu şekilde kullanıyorum. Siz de tabii ki de değiştirebilirsiniz. Buradaki önemli olan nokta sadece şuradaki yetenek ağacını yapmanız yeterli. Güzel demeçler çıkarabilirsiniz. Hemen komboyu göstereyim. Mobun altına geldim. W bastım, E bastım. Ulti bastım. Farkındaysanız buradaki bela yeteneği sınırsız şekilde spamlamak oldu. O yüzden siz böyle yapmayın arkadaşlar. Hani hatamı göstereyim ki hani siz de yapmayın. Bunu nasıl yapmanız gerektiğini yirmi saniye sonra sizlere anlatacağım. Çünkü ultiyi bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Bu arada çekilişi söyledim herhalde değil mi? Evet, çekilişi söyledim. Bu arada dün çok video, yani çok video diyorum, çok soru aldım. Ve sorular çoğu şey işte biz yeni bölgeye giremiyoruz. Yeni bölgeye nasıl gireceğiz? Ondan sonra işte bu görev nasıl olacak? İşte şu görevi nerede yaparız? Bunu nerede buluruz? Çok sorular aldım. Onunla alakalı da yarın bir bilgi videosu gelecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. <laughs> Şimdi burada dediğim gibi W'ye attınız, E'ye attınız, sonra bir tane kanat attıktan sonra ultiyi bastıktan sonra sürekli kanat spamlıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde kombosu ve bu gerçekten güzel hasarlar çıkarıyor. Kombosu bu şekilde. Şimdi moblarda göstereyim. Moblarda da yine anlatarak yapayım. En azından daha iyi anlaşılır olur. Şöyle gidelim hemen. Nereye gidelim? Şu taraflara gidelim.
Ekstradan sizlere paralı askerdir, ondan sonra kuvars bölgesidir. Hepsini detaylı şekilde oyundayken sizlere göstereceğim, videosunu çekeceğim arkadaşlar. Her yer Spiritborn kaynıyor ya. Şimdi mesela mob lazım. Burası olsun mesela. Bak direkt komboyu yapacağım.
Need more time.
Gittim. Bakın W bastım. Moblar geldi. Q attım. Ulti attım. Q Q Q Q. Sadece o dediğimi yaptım sizlere bak. Başka bir şey yapmadım.
Not ready.
Diğer yetenekleri hiç basmadım bile. Görüyorsunuz. Yine aynısını yapabilirim. Yapalım. Yapalım. Konuşamadım. Bakın burada yapayım yine aynısını. W bastım. Q bastım. Ulti bastım. Sonra Q'yu spamlıyorum. Bakın ölüyorlar. Direkt ölüyorlar. Buradaki şu yetenekleri kullanmıyorum bile. Görüyorsunuz. Şimdi full hepsini kullanayım. Şuradan bitki demeti önemli arkadaşlar. Çiçekleri toplayın. Bakın burada full hepsini kullanacağım.
Need more time.
E attım, W attım, Q attım. Sonra full hepsini kullanıyorum.
Need more time.
Bu bu şekilde. Ondan sonraki süreçte tabii ki de şu teklilerde şu temel yetenekle şeyi kullanabilirsiniz. Bu bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir build yapmanızı tavsiye ederim. Dediğim gibi ben size build'in linkini aşağıya bırakırım. Rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ekstradan eğer tavlamanız elinde varsa burada keskin kanat iki kez atılma ihtimali vardır diye bir tavlama var. Onu da atabilirsiniz. Ee, daha güzel olur. Aspect vesaire ekstra bir şeye gerek yok bu build'de. Bunu attınız, W attınız, Q attınız, ulti, Q, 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 Q. Ve bunu şuradaki leopard skill'i sürekli hani yüzde kırk ihtimalle tekrar kullanabileceğimiz için bunu sürekli spamlayabilirsiniz. Ve bu build'i de dediğim gibi geliştireceğim. Şöyle hemen bir daha kullanalım. W, E, Q, ulti.
Need more time.
Döndük, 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 döndük. Bu kadar.
More vigor.
Build güzel. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Akşamlarda yayınlara beklerim. Buyurun gelin arkadaşlar.
Need more vigor.
Bir şey diyeyim mi? Çok iyiyiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.